Herkese selamlar. Bugün Ukrayna'da öğrenci olmak nasıl onu konuşacağız. Bana çok soru geliyor. Ukrayna'da nasıl öğrenci olabilirim? Sen nasıl gittin? Niye gittin? Biz nasıl gidebiliriz diye. Ukrayna'da öğrenci olmak çok kolay. Türkiye'de öğrenci olmaktan çok daha kolay. Burada öğrenci olmanız için gerekenler temelli sadece lise diplomanız yeterli. Lise diploması ile burada istediğiniz, hayal ettiğiniz bölümü okuyabilirsiniz. Sınav yok. Tabii İngilizce bilme şartı var bir de. Çünkü ya İngilizce ya da Ukraynaca ders alacaksınız. Bunu izleyen kişilerin de Ukraynaca bilmediğini varsayıyorum. Çünkü niye bilesiniz ki Ukraynaca? Burada bile savaştan sonra konuşulmaya başladı yeni yeni. Öğrenci hayatı burada nasıl? Öğrenci hayatı burada gayet bence iyi. Ukrayna'da öğrenci olmak nasıl? Çok iyi. Kiev'de öğrenci olmak nasıl? O kadar iyi değil. Ben eskiden Harkiv'deydim. Şu anda savaş bölgesi orası, Rusya sınırında. Orası Eskişehir gibi düşünün. Burayı da İstanbul gibi düşünün. Burası başkent. Biraz daha kalabalık ve yani daha çok zengin insanlar için tasarlanmış bir şehir. Hani toplu taşıması falan o kadar gelişmiş değil. Yani her yere gitmiyor metrosu. Mesela benim yurdumun olduğu yerde metro yok. Ben sürekli otobüs kullanıyorum ve çift vasıta yapıyorum. Ama mesela Harkiv'de böyle bir sorunum yoktu benim. Tek metroyla her tarafta metro istasyonu vardı. Her yere gidebilirdim. Harkiv'de ben çok fazla otobüs kullandığımı hatırlamıyorum ama burada otobüs çok yaygın maalesef. Savaşın başında 1 lira yaklaşık 3 Ukrayna grivnasına denk geliyordu. Şu anda 1 lira yaklaşık 1.20 Ukrayna grivnası falan. Başka bir deyişle Ukrayna grivnası Türk lirası karşısında 3 kat değer kazandı savaş boyunca. Evet, bu fiyatları bayağı bir etkili. Daha önceki videolarımda defalarca söylediğim gibi. Ama burası hala ucuz yaşamak için. Türkiye'den gelen birine göre ucuz. Burada evet birçok şey hani gündelik hayat ucuz ama bazı şeyler de gerçekten pahalı. Mesela kıyafetler falan değil ya aslında. Kıyafetler pahalı falan değil lan. Ya Türkiye'den gelen ürünler burada biraz pahalı çünkü nakliye ücreti falan oluyor. Ama Türkiye'de ucuz değil ki onlar artık. Mesela burada ben Bershka'da bir pantolon gördüm. 2000 grivna yaklaşık 1800 lira falan yapıyor. Aynı pantolonun Türkiye fiyatı da 1600 lira falan. Hani öyle çok uçuk bir fark yok arada. Yemek konusuna gelirsek ya, tavuk döner yaklaşık 120 grivna falan civarı. O da ne kadar yapıyor? 12, 24, 100 küsür lira işte 110 lira falan tavuk döner. Ve bence buradaki dönerler Türkiye'dekinden daha iyi. Çünkü Türkiye'de Antakya usulü diye bir garabet çıkardı ortaya. Lavaşı böyle domates çorbasına batırıp çıkarıyorlar falan. Saçma sapan, iğrenç bir şey oluyor. Buraya henüz gelmedi o. O yüzden çok mutluyum.
Yani burada da şeyi özlüyorum. Yani döner dediğim bence somun ekmek arasında böyle marul, domates, tavuk döner, mis gibi. Yani burada onu bulamadım henüz. Ama normal lavaşa eski usul döner yapıyorlar. O güzel. Şu an kar başladı. Kar altında çekim yapıyorum. Ukrayna'nın güzel yanı kar var. Ben kar yağmayan bir şehirden geldim buraya. Her tarafım kar. Ukrayna'nın kötü yanlarından biri de bu işte. Havası çok soğuk. Çok sert bir havası var. Şu an şanslıyım ki kar yağıyor. Kar yağmadığı zaman çok kötü bir soğuk oluyor. Hani hayattan soğutuyor insanı ya. Bayağı ağlayasım geliyor. Çok soğuk. Acıtıyor. Açıkta kalan her yeriniz acıyor. Kesiyor direkt soğuk. O yüzden de maske, eldiven, bere her şeyi takmak zorundasınız. Yani benim gibi sıcak, ılıman iklimden gelen biri için bu zor buraya alışması. Ama olmaz bir şey mi? Olur illa ki birkaç aya ben de alışırım buraya. İlk geldiğimdeki gibi üşümüyorum mesela şu anda. Ama soğuk. Yani buraya gelmeyi düşünen varsa bunu bilsin. Yani ben şu an burada hava 0 derece ya da eksi 1 derece. Hava çok güzeldi bugün diyerek dışarı çıkıp geldim buraya. Hava eksi 5 derecenin üstünde olduğu zaman yani eksi 4, eksi 3 falan biz mutlu oluyoruz hava güzel diye. Buranın normali bu. Hani bunu göze alarak gelin buraya geleceksiniz. Peki buraya nasıl geleceksiniz? Buraya işçi olarak gelebilirsiniz ya da öğrenci olarak gelebilirsiniz. Ben öğrenci olarak gelme kısmıyla ilgileniyorum. İşçi olarak nasıl gelirsiniz inanın hiçbir fikrim yok. Buraya öğrenci olarak nasıl gelebilirsiniz? Bu işi yapan şirketler var. Yorumlarda gelmek isteyen olursa bana ulaşırsa ona yardım ederim. Yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Ve fiyatlar emin olun Türkiye'de okumaktan çok daha ucuz. Türkiye'de özel bir okulda okumaktansa burada okumak çok çok daha ucuz. Hani orada bir senede vereceğiniz paraya burada 4 sene mezun olabilirsiniz diyebilirim. Son hatırladığım fiyatlara göre. Ne kadar doğru bilemem. Eğitim kalitesi nasıl? Eğitim kalitesi savaştan önce birçok okul ilk 500, ilk 1000'in içindeydi dünya sıralamasında. Şu anda savaş sebebiyle biraz gerilediler. Evet, çünkü okul kapalı. <laughs> Okul yok ortada. Online eğitim yapılıyor yabancılar için. Tabii Ukraynalılara yüz yüze eğitim başladı. Eğer Ukrayna derslere girecekseniz yüz yüze eğitim var. Ama İngilizce olarak şu anda çoğu okulda yüz yüze eğitim yok. Online eğitim. Bize söylenen ikinci dönem biz başlayacağız. Yani Şubat'tan sonra biz de başlayacağız yüz yüze eğitimlere, pratik derslerine. Buraya gelin yabancı çeker misiniz? Çekmezsiniz. Her yerde Türk var. Kiev'de çok fazla yabancı var. Koreli, Çinli, Japon, Hintli. Bir sürü yabancı var. Benim de bir sürü yabancı arkadaşım var. Hani sokakta evet eskisine göre daha az Türk var ama her yerde Türk var. Sokakta Türk yemeği her yerde. Her yerde dönerci var, kebapçı var. Buraya gelmekten korkmayın. Ama ben size ölmeyeceğinizin garantisini veremem. Hani ben size bir şey olmaz, %100 bir şey olmaz diyemem. Bakarsınız rastgele atılan bir roket üstünüze düşer. <laughs> Ben size bir şey vaat etmiyorum. Ben size sadece kendi yaşadıklarımı aktarıyorum. Hani ben size umut hayal satmıyorum. Şöyle güzel, böyle güzel olacak demiyorum. Belki buraya geleceksiniz, adaptasyon sorunu yaşayacaksınız. Bunu yaşayanları çok gördüm ben. Gelip bir ay sonra geri dönenler oldu. Ancak eğer buraya tutunabilirseniz sizi çok hareketli, çok zevkli bir üniversite hayatı bekliyor. Bunu söyleyebilirim size. Yani garantisini veremem çünkü eğlence biraz kişiseldir. Herkesin eğlence anlayışı farklıdır o yüzden. Ama burada bence her kesime uygun eğlence var ya. Burada bir öğrencinin aylık gideri ne kadar olur? Ben şu an yurduma aylık 80 dolar veriyorum. Onun dışında işte bir 10-15 bin lira civarı bir ay yeterli burada bir öğrenciye yaşamak için. Yeme içme evde yaptığınızda dışarıdan alsanız da aynıya geliyor. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Tavuğun kilosu eski... Market fiyatlarına bu videoda girmeyeceğim. Bir önceki videoda girmiştim zaten. Merak edenler market videosunu izleyebilir. Ama bir öğrenciye rahatlıkla 10-15 bin lira yeteceğini düşünüyorum burada. Bana yetiyor en azından. Ha, benim alkolüm yok, sigaram yok. Hani alkol sigarası olan birine de tutuma bağlı ya biraz daha. Hani burada 10-15 bin lira geçinebilirsin de 30 bin liraya geçinemeyebilirsin de. Bu biraz da senin tutumuna bağlı. Ukrayna'yı hep güzel güzel diye bahsettim. Hani bir tek havasından bahsettim kötü diye. Başka ne var kötü burada? Buranın insanları biraz mesafeli. Nasıl mesafeli? Mesela Türkiye'de biri yolda yürürken size selam verdi, dönüp selam verirsin. Ama burada mesela yurtta birine selam veriyorum, bakmıyor bile suratıma. Çünkü beni tanımıyor. Senin selamını alman için tanışmış olman gerekiyormuş. Ben bunu arkadaşlarımla konuştum. Abi sen benim selamımı almazsan biz nasıl tanışabiliriz ki seninle? Yani gökten vahiy mi inecek sana? Çok mu başınız sıkıştı? Çok mu Türkiye ihtiyacınız oldu? Ya Türk restoranına gidersiniz burada Türk bulmak için ya da gece kulübüne gidersiniz. İkisi de full Türk. Şu anda evet savaş bölgesi burası. Direkt uçuş yok falan filan ama gece kulüplerinin hepsi Türk dolu. Herhangi gece kulübüne giderseniz gidin, içeride mutlaka en az 3-5 tane Türk bulursunuz şu anda. Buraya nasıl geldiler, kim getirdi, niye geldiler hiçbir fikrim yok. Çünkü hiçbiri öğrenci değil, onu biliyorum. Yani Türkler her yerde ya, o yüzden yabancılık çekmezsiniz kolay kolay. Ama dikkat etmeniz lazım çünkü Türk Türk'ü gurbette. Bu arkamda gördüğünüz bina opera binası. Mesela Ukrayna ile ilgili en sevdiğim şeylerden biri de bu. Ukrayna'nın mimarisi çok güzel. Her yerde çok güzel binalar var. Sokaklar, caddeler, geniş kaldırımlar, yollar falan. Çok güzel ya. Ben Türkiye'de böyle bir şey görmedim. Parkları, sokakları, hani ilk zaten buraya gelirseniz birkaç gün boyunca sadece sokaklarla bomboş yürüyeceksiniz. Sağınıza soluna bakacaksınız ne var burada diye. Onur peki savaş var, biz oraya gelirsek ne yapacağız falan filan. Gördüğünüz gibi hani savaş bu kadar var. Arkamda sürekli arabalar geçiyor. Önümde sürekli insanlar geçiyor. Hani buradaki insanlar nasıl yaşıyorsa sen de öyle yaşayacaksın burada hani. Bir şekilde yaşam varsa sen de burada yaşayabilirsin. Senin burada tek yapman gereken buranın dilini öğrenmek.
Çünkü buranın dilini öğrenmezsen zor. Translate'le nereye kadar yaşayacaksın? Telefona bağlı nereye kadar yaşayacaksın? Ve hani yaşadığın ülkenin dilini öğrenmek bir saygı göstergesidir. Türklere karşı ırkçılık var mı? Şöyle söyleyeyim, bazı yerlerde var. Ama bu onların ırkçı olmasından değil, bizim kötü olmamızdan kaynaklı. Bizim kötü olmamız derken ben Türk milletini asla aşağılamıyorum. Beni bilen bilir, ben milliyetçi bir insanım. Türkiye'yi her yerde savunurum. Ama buraya gelen Türkiye pasaportu sahibi insanlar kendilerini unutuyorlar. Sen evet kendi ülkende Ahmet, Mehmet, o bu şu olabilirsin ama buraya geldiğin anda Türksün. O yüzden sen burada kendini değil, kendi kimliğini değil, kendi pasaportunu temsil ediyorsun. Senin burada yapacağın en ufak şey senin pasaportuna leke olarak bulaşır. Geçen gün arkadaşlarımla bir gece kulübüne gitmek istedik. Kapıda pasaportumuza baktılar ve Türk olduğumuz için bizi içeri almadılar. Niye? Çünkü mimlenmişiz. İçeri giren Türkler iyi davranmamış. İyi hal hareketlerde bulunmamışlar. Şimdi bunlar da hangi Türk'ün iyi, hangi Türk'ün kötü olduğunu bilemez ki. O yüzden direkt tüm Türkleri dışarı atıyorlar, almıyorlar içeriye. Aha siz ırkçısınız, şu bu falan diye kavga etmedim. Çünkü anlam yok. Adamların bir kere sütten ağzı yanmış, yoğurdu üfleyerek yiyorlar. Evet, eskiye göre şu an ırkçılık daha az. 2010'lu yıllarda falan videolar var çekilmiş burada. Türkleri kadın rolüyle çağırıyorlar, çırılçıplak sokağa atıp dövüyorlar. Bildiğin Türklere cadı avı yapıyorlar. Bu neden oldu? Adamlar durup dururken Türklere kinlenmedi. Sadece Türkler yok burada. Bir sürü milletten insan yaşıyor. Neden Türklere böyle bir şey yapıyorlar? Abi çünkü YouTube'da yine başka bir video var. Kayseri'den Kiev'e otobüsle gidiyorlar. Sebebini az çok anlamışsınızdır. Düşün hani Kayseri'den Kiev'e otobüsle gidebilecek kadar yoldan çıkan bir güruh olunca Türkler, hani burada olanları siz düşünün, ben anlatmak istemiyorum. O yüzden mimlenmişiz. Bunun etkileri tabii ki devam ediyor. Biz burada ne kadar bunu düzeltmeye çalışsak da maalesef etkileri devam ediyor. Savaştan önce buradaki Türklerin büyük bir çoğunluğu öğrenciydi. Evet. Yeni nesil kendini bir şekilde burada temize çıkarmaya çalışıyordu ve bunu biraz başarmıştı. Önyargıyı kırmıştık. Ancak savaştan sonra buraya gelen dalga gerçekten çok kötü. Ama hani beş parmağın beşi de bir değil. Bu beş parmağın dördü kısa. Savaştan sonra buraya bir Türk dalgası geldi. Ve bu dalga gerçekten kötü. Savaştan öncekiyle savaştan sonraki Türklere kıyaslarsak buradaki şu anki Türkler gerçekten berbat. Sen burada Türk pasaportunu temsil ediyorsun. Türkiye'yi temsil ediyorsun. Sen burada sen değilsin. Sen burada tüm bir milletin temsilcisisin. Ama sen burada gelip kıtlıktan çıkmış gibi davranırsan seni tanıyanlar der ki Türkler böyle. Çünkü onlar seni tanıyor, beni tanımıyor. Ama bunu maalesef göz ardı ediyoruz. Herkes kendi çıkarlarını düşünüyor. Tamam, Ukrayna güzel. Ukrayna'nın kızları çok güzel. Evet, okey. Her yerde güzel kız var. Abi ama her yerde var. Senin kıtlıktan çıkmış gibi davranman gerek yok ki. Biri gidiyor, diğeri geliyor. Sen niye bu kadar acele ediyorsun ki yani?
Bir dil bilmiyorsun, bir şey bilmiyorsun. Türkçe bile doğru düzgün konuşamıyorsun. Diye gidip şey yapıyorsun kıza. Tamam. Hani başka birinin dilini konuşmak bir marifet değil. Önemli olan kendi dilini koruyabilmek. Evet ama sen burada turistsen ya boşver ne ya. Şu anda Ukrayna'ya gelmek isteyen biri gelmeli mi? Tabii ki de gelmeli. Gördüğünüz gibi ben Kiev'deyim. Hani direkt burası düşerse savaş biter. Öyle önemli bir yerdeyim. Ama hani gördüğünüz gibi hayat devam ediyor burada. Tabii savaştan önceki gibi hızlı bir hayat yok burada. O belli oluyor. Çünkü birçok insan yurt dışına göç etti. Onun dışında savaş sebebiyle bazı önlemler alındı ve sokağa çıkma yasağı var hala gece 12 ile sabah 6 arasında. Onun dışında hayat gayet güzel burada. Yani ben mutluyum burada olmaktan. Eğer buraya geldiğiniz zaman dil öğrenirseniz çok çok farklı bir hayatınız olur. Burada dil bilmeden de yaşayabilirsiniz bir şekilde. Burada Rusça bilerek yaşayabilirsiniz. Burada Ukrayna bilerek yaşayabilirsiniz. Burada hiç dil bilmeden de yaşayabilirsiniz. Ama bu üç de farklı hayat. Ben burada Rusça konuştuğumda beni anlıyorlar. Çünkü ben daha Ukraynacayı öğrenemedim. Yardım mı diyorlar. Ama Ukrayna konuştuğum zaman daha bir farklı davranıyorlar bana. Yani daha bir benimsiyorlar, özümsüyorlar. Gel, o hoş gelmişsin, gel kardeşim gibisinden yaklaşıyorlar bana. Ben burada hiç dil bilmeden yaşayanlar var mı? Var, çok gördüm. İngilizce bile bilmiyor. Telefon translate'e bağlı yaşıyor. Telefona bağlı yaşıyor. Yarın öbür gün telefonla bir şey olsa ortada kalacak. Evinin yolunu bile bulamayacak. Söylediğim de böyle 1-2 aylık değil yani yıllardır burada yaşayıp buranın dilini bir kelime öğrenmeyenler var. Garip ya, yani hiç merak da mı etmedim ve sokakta yürürken tabelalar okusan yine bir şeyler öğrenirim 3-5. Garip.